Kağıt Ev yeni bölümüyle pazartesi Star'da.
Yüzde on dokuz hoş geldin faiziyle marifetli hesabınızı ister cepte mobil ya da internet şubesinden, isterseniz T E B şubelerinden açabilirsiniz.
Hepsi Ekspres'te bugün özel Türk kahvesi sadece ama sadece bir T L. İlk alışverişinde de yirmi beş T L indirim hediye. Şimdi sipariş ver, bütün market ihtiyaçların ücretsiz teslimatla dakikalar içinde kapına gelsin. Hepsi Ekspres, hepsi burada der.
Hayatım, artık bu yataktan kurtulmanın vakti geldi.
Tamam da nasıl?
Eski yatağınızdan kurtulmak için bu kadar uğraşmayın. Bambi'ye gelin değiştirin.
Markası modeli ne olursa olsun eski liraya varan fiyatlarla elinizden alalım.
Amber çıktı.
Sizi yepyeni bir Bambi sahibi yapalım.
Amber! Oha! Al beni, montaj sesi al beni. Amber çıktı, Amber, Amber, Amber. Montaj sesi al beni, al beni, al beni. Arkadaşlar Amber çıktı. Daha bin kupalık hesabıma Amber çıktı arkadaşlar. Daha onun hesabımda yoktur. Oha. Amber çıktı, montaj sesi al beni, al beni, al beni. Al beni montaj sesi al beni. Al beni. Oh. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Montaj sesi al beni.